Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce, lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Öncelikle, Yemin dizisi hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin. Bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek isterim. Videomuzu sona kadar izleyin. Evet arkadaşlar, artık sezon finali yaklaştığı için Cavidan'ı çok kötü günler bekliyor ve Cemre'nin geri dönüp Cavidan'dan intikam alması üzerine Cavidan için işler çok kötüye gidecek. Cemre'nin Cavidan'ı depoya kapatması üzerine Hikmet Bey Cavidan'ın yokluğunda iyileşecek ve Emir ile Reyhan çiftimiz ise artık rahat bir nefes alıp aşklarına sorunsuz bir şekilde devam edecekler. Yakın zamanda Hikmet Bey'in iyileşip ayağa kalkacağını belirtelim. Cemre'nin Cavidan'ın telefonunu ve cüzdanlarını ele geçirmesi ile birlikte Cemre Cavidan'a çok büyük bir darbe vuracak. Hikmet Bey'in iyileşmesi ile birlikte Melike ve Hikmet Bey yeni bir aşka yelken açacak ve bu durumda Cavidan'ın işi artık bitmiş olacak. Masal ve Şehriye Hanım'ın baskıları ise ileride sonuç verecek ve Kemal Narin'in eve geri dönmesini isteyecek. Ayrıca Emir ile Reyhan'ın Narin ile Kemal'e destek vermeleri sonucu Kemal Narin'i her ne kadar unutmayı istese de bunu başaramayacak. İlerleyen bölümlerde ise Oya'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Kemal Narin'e yaptıklarından dolayı hatasını kabul edip ondan özür dileyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik bir fragman analiz videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın, hadi iyi günler.